Sırada Berlin'de kırk yıllık bir geçmişe sahip bir pastane ve fırını ziyaret ediyor sunucu ve yapımcımız Adil Palta. İşletmenin sahibi başarılı iş insanı Cihat Gürsoy'la yaptığımız keyifli sohbet ekranlarınızda.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Berlin gezimizi sürdürüyoruz. Şimdiki durağımız Gümüş Bakery. Buranın sahibi, işletmecisi Cihat Gürsoy yanımızda, genç ve başarılı. Burası aşağı yukarı kırk yıldır, tam kırk yıldır hizmet vermekte. O da iki bin on altıda yanılmıyorsam kendisi aldı ve başarılı bir şekilde işletiyor. İnanılmaz bir kuyruk var Ramazan ayı olmasına rağmen. Olmazsa olmazlarından Ramazan pidesi için insanlar kuyruğa girdiler. Kendisinin de görüşlerini almaya çalışacağız. Merhabalar tekrar Cihat Bey, nasıl?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor çalışmalar? Oradan oraya koşturup duruyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Aynen, bir kasa.
Hayat böyle değil mi? İnsan çalışmak bir şekilde ibadet gibi. Burasının bir geçmişini anlatalım. iki bin on altı dedim.
Hı.
Bir sekiz yıllık bir geçmişi var.
Burası, e, burası benimle birlikte iki bin on altıdan bu yana tekrardan yeniden hizmet vermeye başladı. Yani değiştirdik burayı bir şekilde. E, daha öncesinde buranın geçmişi kırk senelik, yani benden öncesinde seksen, yani aşağı yukarı benimle aynı yaşta.
Evet.
Burası Berlin'in ilk pastanelerinden, fırınlarından bir tanesi. Tabii ki içeriye ekstra ekstra hep yenilikler kata kata bu hale kadar getirebildik.
Evet. Kendi kreatif yönünü, dekor olsun.
Dekor olsun, el, çeş-, el yemekleri, ev yemekleri, el lezzetlerini kata kata müşteriye e, hitap ettirdik.
O. Evet. Haftanın yedi günü açıksın ve şunu da söyleyeyim, bizim Türk insanı olarak kahvaltı vazgeçilmemiz.
Haftanın yedi günü.
Çünkü neden? Sohbeti seviyoruz gerçekten.
Evet.
Ha, her gün, haftanın her günü kahvaltı var mı burada?
Her gün kahvaltımız var. Her öğlen yemeğimiz var, sulu yemeklerimiz var, ev lezzetlerimiz var, e, lahmacunumuz var, içli köftemiz var, sarmamız var.
Şimdi
E, çorba çeşitlerimiz zaten keza konuşmaya gerek yok.
üç öğünü de burada verebiliyor musunuz? Öğle yemeği var, akşam yemeği, tatlısı,
Öğle yemeği var. Bir esnaf lokantası tarzında düşünün burayı. Burası e, öğlenleri esnaf lokantası tarzında, sabahları e, kahvaltı tarzında, akşamları da evine alıp götürmek, tatlı olsun,
kahvaltı.
Evet. Ya.
Lahmacun çeşitlerimiz olsun.
Ne istersin? Evet.
Yani diğer
Ramazan nasıl geçiyor? Ramazan yoğunluk var herhalde Ramazan'da bereketiyle.
Ramazan gerçekten bereket ayı, yoğunluk görüyorsunuz zaten.
Evet. Bir de bulunduğumuz cadde bu Hauptstraße, Schöneberg'deyiz.
Ee,
Schöneberg'de öyle bir şey ki bütün e, Kreuzberg olsun, Neukölln birçok e, şehir merkezine de yakın. Yani takip edilmek gerek.
yani Berlin'in zaten ortası gibi bir şey şöyle belki. Her yere ulaşım olarak çok yakın ve Türklerin de gerçekten yoğun olduğu bir semtlerden bir tanesi burası.
Güçlü bir ekibiniz var. Yani iyi bir ekip oluşturmuşsunuz burada.
Kesinlikle ekibim olmadığı takdirde e, çok büyük zorluk çekerim. Onlar bizi seviyor, biz de onları çok seviyoruz. E, yani bu işletmeyi işletmek gerçekten bir ekip işi.
Evet.
E, şükür yanımdaki hiçbir çalışanım beni bu zamana kadar bırakmadı. Onların hepsine çok çok teşekkürler ediyorum.
Evet.
Ee, inşallah bundan sonraki yeni açılacak şubelerimizde de onlarla birlikte e, güzel yol alırız.
Evet, onu da duyuralım tabii ki. Nerede olduğunu, nerede olduğunu bir söyleyelim isterseniz.
Ee, şu anki mevcut olduğumuz e, Hauptstraße mevkiine beş dakikalık bir mesafede yeni bir şubemizin açılışını bayramın birinci günü açmak istiyorum inşallah.
Herhalde önümüzdeki haftalarda bayram itibariyle. Evet. Evet.
E, tabii bu bir ekip işi.
Evet.
Ekibimiz bunu bekliyor.
Evet.
İnşallah da önümüzdeki günlerde oranın bütün inşaatını bitirip halkımızın hizmetine sunacağız inşallah.
Son, son, sunmaya çalışacaksınız. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Ahmet Esmer. İşte otuz yıldır Berlin'deyim.
Evet Ahmet Bey. Evet, nasıl Berlin'de yaşamak güzel olsa gerek.
Ya tabii ki çok güzel.
Çok renkli. Evet, bugün de Ramazan pidesi almaya geldiniz.
E, renkli şu an. Ramazan, şu anda da bir yere davetliyiz. İşte arkadaşlara Ramazan pidesi götürüyoruz.
Gayet güzel. Nasıl, memnun musunuz buranın lezzetlerinden, ortamından?
Tabii tabii tabii. Yani e, lezzet olarak çok iyi. Yani genelde Berlin pidesi e, gerçekten her tarafta.
Evet. Türkiye'den nereden bu arada?
İstanbul'da ama aslen Erzincanlıyım.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öz, Özcan.
Eurostar. Efendim?
Özcan.
Evet. Ee, nasıl buraya günlük herhalde Ramazan pidesi almaya geldiniz?
Evet.
Nasıl lezzetler Türkiye?
Komşularıma da alıyorum.
Evet.
Berlin'de en en e, lezzetli fırındır yani.
Lezzetli. Bir de Ramazan ayı olduğu için vazgeçilmez değil mi lezzet?
Ekmekler. Evet.
Yani gerçek.
Aynen aynen aynen.
Hallo, merhaba, nasılsın?
Alo, görüşürüz. Merhaba. İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyiyim.
Wie ist Ihr Name bitte?
Ähm, ich heiße Ina, Bäckerei çok güzel. Türkiye'yi seviyorum.
Ya mama, bye bye.
Teşekkür. Bye bye.
Sağ ol.
Güle güle, Türkiye'yi seviyorum.
<laughs> Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Berlin'deyiz. Avrupa'nın en güzel şehirlerinden. Nasıl, lezzetleri nasıl buluyorsunuz? Ramazan nasıl geçiyor?
Türk baklavası çok güzel, çok tatlı.
Evet, çok güzel. Evet, beğenerek yiyorsunuz.
Ee, ben çok seviyorum ya.
Evet. Bir de gördüğüm kadarıyla pide falan da al- almışsınız, pide.
Tamam ya.
Evet.
Ya Ramazan pidesi ya.
Ramazan pidesi. Nasıl, lezzetler falan güzel mi burada? Memnun musunuz her şeyden?
Tabii çok güzel yani.